Omurgada fıtık veya kireçlenme sonucu sinir sıkışması, omurilik kanalının darlığı sonucu bel veya bacak ağrısı olması. Özellikle kireçlenmelerde ileri yaştaki hastalarımızda omurganın arkasındaki küçük eklemler olan faset eklemlerinin devam eden ağrısında bunlara yönelik enjeksiyonlar yapıyoruz. Omurga enjeksiyonlarında neredeyse her zaman kortizon kullanıyoruz. Onunla beraber anestezi ilacı da veriyoruz. Bunun güvenli ve zarar verici olmaması için röntgen altında, yani skopi altında ya da ultrason eşliğinde bu iki görüntüleme yönteminden biriyle, bazen ikisi birlikte yapıyoruz. Özellikle çok ağrılı hastalarda omurga enjeksiyonları ağrının çok çabuk geçmesine sebep oluyor. Koyduğumuz teşhis kesinlikle doğrulanmış oluyor. Ve diğer enjeksiyonlarda geçerli olan egzersize, fizik ve egzersiz tedavisine çabuk başlama, toplam iyileşme süresinin daha kısa olması, maliyetin daha düşük olması, kişinin eski yaşam tarzına ve işine geri dönme süreleri enjeksiyon sayesinde kısalıyor.